Geldiniz. Videodan önce çok Katrin.
Gemi değil ya.
Ankara'da var böyle günlük çalık evler.
Ha, ha.
Yürü.
Ah.
Let's start.
Yeah.
Bile burada bir ömür yaşayabilir miyizin hesabını da yapacağız. Daha sonrasında bakacağız duruma göre.
Harbi Benekli Ayhan ne yapıyor burada?
Gerçekten amazing. Gerçekten çok çok güzel.
Bizim Ankara'da var böyle günlük çalık evler.
Hı hı.
Günlük çalık günlük mü saatlik mi?
Uh, actually, there is an options. Uh, this uh, floating villas listed for rent uh, with the price thirty thousand
Hmm.
Kaç para lan? Bin dirhem kaç T L?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. yüz kırk bin liraymış. Mert tam senlik ha.
Ne bu?
dirham per night.
Yüzen Villa geceli yüz kırk bin.
thirty.
yüz otuz dört
Thousand
Oha.
binmiş o zaman video
dirham per night.
O zaman artık evin içine girip evi gezmeye başlayalım.
çekilirken geçen hafta.
Let's start.
Yeah, I want to invite you inside and let's see it with your own
Reci de yayın gelmedi bu arada.
Nasıl gelmedi ya?
Vallahi.
Bir daha verdim.
eyes.
Geldi.
Oh, ice. Ne oluyor?
Soğuk diyor, ice diyor ya, soğuk.
Ha ha yok, o ice o değil, o ice o değil.
Soğuk mu diyor, ne diyor? Ha, dondurma.
Evet, teknemizden indik ve evimize geldik arkadaşlar. Şu anda e, evimizin bahçesindeyiz. Bahçede ilk olarak bizi karşılayan şöyle bir şey var.
Ben balık tutarım burada. <clears throat> Bütün gün.
Yes, you can fall. No problem.
Okay.
Yapma yürü.
Ayhan abi değil, Ayhan abi.
Be careful.
Ben yok oğlum.
<laughs>
Really?
Kırılır
Ayhan abi.
No, it's, it's okay.
yırtılırsa sağlam mı?
It's strong.
Sağlam mı?
It's strong.
What the fuck?
Grep nasıl triggerlanıyor? <laughs> Çok hoşuma gitti ya. Nasıl hırslı, nasıl hırslı.
Come on, come on. I, I really stupid, I know. I know. Fuck me.
Ya mizah desem var.
Ah, bak arkama bak, arkama, kafama sıçayım. Kafama sıçayım. Komple ıslandım, komple.
Ya inanılmaz.
Nice.
Yürü dedi, yürü. Yürü dedi, yürü.
Fall dedi abi, fall. Fall demedi.
Yat mı dedi? Sen, sen yat mı dedin, yürü mü dedin?
Oh, thank you so much.
Bak bak soyunuyor, bak bak bak.
Ne yapıyor?
Ayhan abi, telefonu istiyorsan.
Ya bir şey olmaz. Sen yat mı dedin, yürü mü dedin?
Aşırı manasız bir alan bu arada bu. Niye böyle bir şey var ya?
Evet,
You can also
Ya
ne o ya?
fall.
ben gerçekten çok büyük bir malım ya.
Götünü nemlendirmek için herhalde oturuyorsun.
Bu şu an Dubai'de olduğumuza bakmayın. Denizin orası çok esiyor. Burası soğuk. Oh, it's so cold. Uh, yeah.
What to do? But let's go inside.
Yeah. Let's go. Evet Ayhan abi, ben giriyorum içeri ya. Üşüdüm lan.
Anlayacaksın onun sebebini.
So uh, this is the living room of um, Bentley floating villa.
Suyun altından mı gidiyorsun oraya, ne oluyor?
Evet, burası yani muhtemelen benim evim olduğunda Mertefe, senin de benim evimde hep yaşadığın için yanlış anlama.
Bentley.
Ben burada uyuyorum.
Ha, yanlış, hiç şikayet ettiğimden demiyorum.
E, biliyorum biliyorum.
Yani yedi günün sekizinde bendesin evet, ama ben buraya taşınınca burası Mertefe'nin yatağı arkadaşlar.
Ben sen de.
Burası sanırım yemek masası or
Yeah, this is the dining table
yeah.
Deri.
uh, for six people. Uh, as well, we have a small kitchen here and the fridge.
Kalite kontrol yaptı.
And in the shower, you will have uh,
But is is that empty?
what to do? What to do? It's just a show villa.
I I I have want to beer.
He, he, he so...
No alkol no. No alkol zararlı sağlığa.
Okay.
Just kidding, yeah.
Alkolle sigara içmeyin doğru diyor kız. Ha, helal olsun. Zaten üç gündür içmiyoruz amına koyayım.
This is the bathroom.
<laughs> Zaten gün içiyor zamanı.
Evet, şimdi tuvalete giriyoruz. Bakalım tuvalet nasılmış.
Çok temiz, Allah razı olsun.
Ha, tuvalet güzel, şık.
Oho. Gel yanına.
Yeah, this is the bathroom with the view. Please have a look.
Oo, çok güzel. Şurada bir duş alasım geldi Ayhan abi. <laughs> Gelsene bir Onur. Şu, şuraya bir bak.
Bu ne?
Şu manzaraya bak.
Ayhan abi kremlere çöktü hemen.
Burada duş alırken şu şekilde bir yandan şu manzaraylısınız arkadaşlar. Sadece bu manzara değil. Sen bunu, bu evi artık nereye götürürsen oranın manzarası. Öyle de bir güzelliği var. Bu ev aynı zamanda bir işte yüzüyor, yüzüyor yani biliyorsunuz ki. Ve inanılmaz bir şey. Buradan da şeye bağlanıyor. Balkon gibi bir şey var sanırım arkada. Ayhan abi sen ne yapıyorsun ya?
Şampuan sürdün koluma lan. Dövmeleri şey yaptım.
Söyle grep söyle.
Tamam ama hepsini bulamadım.
Tamam ne ne diyeceğim?
Gösteriyorum.
Söyle göster.
Şimdi Trigger'la da şey dedin ya hani hiç deneyim olmadı falan diye.
Aha.
Gittim, indim, kuşaklarımı buldum.
Tamam.
Bunları sana göstereceğim. <laughs>
İyi. Ne var orada? Beyaz var, kırmızı var, sarı var.
Bunlar bu başlangıç zaten. Bu devamı. Kahverengiyi bulamadım. Bu en yükseği oluyor karatede. Real bu arada şey değil. Trolleme falan değil. Gerçekten real kazandığım, edindiğim kuşağım. Hayır. Şey olsun diye söylüyorum. Normalde boksta hiçbir alakası yok ama dövüş geçmişimiz var.
Tamam eyvallah.
Ee, benim zamanında yaptığım zaman da siyah olmak için bilenler vardır. Siyah olmak için on sekiz yaşının üstünde olman lazım. O yüzden maksimum kahverengi kuşak olabiliyordun. Ben de o yüzden kahverengi kuşağa kadar çıkabildim.
Evet kahverengi sondur.
Siyah olmak için on iki on sekiz yaşın kahverengide de var da siyah olmak için on sekiz yaşını geçmen gerekiyor.
Evet siyahtan sonra da danlar var arkadaşlar. Sen on sekiz yaşından önce mi yaptın karateyi?
Evet.
<clears throat> İyi helal olsun. Bayağı kuşak almışsın.
Sonra farklı sporlara geçtik. Harbi diyorum bak. Bu işi yapacaksak harbi diyorum ben antrenmanı yaparım.
Yap oğlum. İhtiyacın olacak.
Ama yani zaten birbirimize zarar vermek için değil. Sadece antrenmanımı yaparım.
Aynen.
Çalışırım, giderim bulurum hocasını.
<laughs> Ya senin canını yerim ya. <laughs>
Niye gülüyorsun ya?
Yok o kuşakları bulmana gülüyorum.
Ben bu kuşakları sakladım bugün için.
Ben de o kuşakla o ben de o kuşaklarla şey yapıyordum.
<laughs>
Ee, ağaçlara tırmanıyordum. Aikido'da topladım bütün kuşaklarla. Bayağı almışsın. Vay, helal olsun ha.
Bugün için sakladım abi bunların hepsini.
Ben ben bir tırstım bak şimdi.
Yok. Bunlar bu arada karate kuşakları.
<laughs>
Diğer kuşaklar yok. Muay Thai'nin şeyleri, ipleri yok. Ama
He, o Muay Thai'de mi yaptın lan?
işte diyorum bak, boks olmasa daha farklı şeyler çıkabilirdi.
Tabii ben de Muay Thai yaptım çok da yani Muay Thai'ye giremeyiz. Onu dizdirsek giremeyiz, o kadar değil.
O sende belde sıkıntı olur.
E tabii yani. Ya ondan değil yani dizdirsek ne oğlum, adam burnumuzu mu kıracağız?
Neyse.
<laughs>
Ben bugünden itibaren boks çalışıyorum.
Sen çalış çalış.
doksan dokuz kiloda görüşürüz abi. Diyeceklerim bu kadar.
Eyvallah. Tamamdır hadi bakalım. Beline kuvvet.
Yayın geliyor mu şu an?
Geliyor abi.
Tamam.
Dövmene şampuan sürdün iyi gelsin diye.
Evet, evet, Çok güzel o o. Hep acayip çalışıyor. Su çalışmıyor. Su yok mu?
Ha, var işte.
Ha, var.
Okey.
He, tamam. Ha, tamam çok güzel.
Üst kata geçiyoruz. Bir de üst kata bakalım.
We have beautiful terrace with a jacuzzi.
Jacuzzi'li teras. Niye? Niye?
Jacuzzi'li terası da var. Ay, ulan denizin içindesin, ne yapacaksın jacuzziyi be? Oo.
Senin evin oraya
Arkadaşlar bu gördüğünüz şey aşağıya doğru iniyormuş ve burası böyle bir uyuma alanına, işte
Neye benziyor?
Senin evin oraya benziyor abi.
yatak odasına dönüşüyormuş.
<laughs> Aynen kardeşim, birebir aynı.
Ve bu perdelerle birlikte de o işte gizliliği falan da koruyabiliyormuşsunuz ama asıl bu ne ya?
Bu arada harbi güzelmiş ya.
Ben bu, çok beğendim bunu. Ben gerçekten istiyorum bu evi.
Bana bu yeter.
Birazdan ciddi bir pazarlığa oturacağım.
Bütün gün yatarsın değil mi orada?
Harbi la.
Ben jacuzzi istiyorum eve diyeceksin sandım. Evi komple.
Ya şimdi şey burada da denize girersin ya.
Komple istiyorum. Bunu da İstanbul'a getirtiyorum.
Ne yapacaksın jacuzzi?
Yoksa bot değil mi baba?
Ya jacuzzi burada şey keyfi yaparsın. Alırsın eline bir şampanya, bira bir şey. Takılırsın manitanla falan yani.
Yüze yüze gel- gelemez mi?
Heh.
Gelir herhalde.
Can we take this house to Istanbul?
<laughs> If you have a huge helicopter which can pull it out from the water, however, it's a three hundred tons.
Is it possible? <laughs> This is something uh, like boat, right?
Yeah.
May- Maybe on the sea way something.
I, I, unfortunately, uh, this house is not uh, used to move from its place.
Hiç mi olmaz? Ayhan abi diyor ki, Ayhan diyor eğer
Ev hareket etmiyor.
Bu, bu temeli atılmış bu. Yani hani şeyi var.
Ha.
Ayakları var bunun zeminden.
helikopter alırsa diyor gelsin diyor evle birlikte beni de buradan diyor götürsün diyor. Ne diyorsun?
Buradan. Ankara'dan nereye? İstanbul.
Ankara, İstanbul nereye dersen diyor.
Ankara'da deniz yok. Göl var göl.
This is for sunshine. <laughs> ne, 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 ne? This.
Sunbed.
Ha, sunbed. Ha. Burada bir tane açık duş daha var. Dışarıda duş var abi. Hani içerisi doluysa mesela ben oradaysam sen buradasın. Sen oradaysan ben buradayım. There is no privacy but it's just...
Burada da mutfak var burada.
It's okay.
Al taşak.
Uh, yeah.
It's okay. By the way, this is the palace, uh, Sweden palace of uh, King of um, Saudi.
Allah Allah.
So I would not suggest you to take shower naked here.
Ha, okay.
Götünü döner duş alırsın artık oraya doğru.
Okay, you're right. You're absolutely right. Bu şeyhin devasa sarayı yapılıyormuş buraya anladığım kadarıyla. Ee, ve hani sen de burada zaten çıplak duş almak isteyeceğini pek zannetmiyorum diyor. Çünkü diyor ki götünden kan alırlar diyor. Değil mi Onur? Doğru çevirdim mi? Burası.
This is a small uh, kitchen here, and uh, this uh, kind of villas, mostly our customers, they
Yeah.
Odama.
are all uh, very uh, high-end and important people.
Yeah.
Ben bir şey araya girmek istiyorum.
Tabii.
İkidir small kitchen diyorsun.
Yeah.
Gösterdiğin iki mutfakta bizim evin mutfağından büyük.
<laughs>
Ben buna daha fazla katlanamayacağım.
Yani benim evime göre küçük.
Yap gerek.
Çatı var.
Yeah, th- this can be opened and closed.
O da var.
Ah, sunroof. It is,
Güneş, güneş, güneş.
Yeah, it's a sunroof.
it's, it's like sunroof.
It's a sunroof.
<laughs> Isn't it sunroof? Huh?
Like in a Mercedes, yeah?
Yeah, <laughs> yes. Evet.
Saruf, saruf.
Evet, sunrooflu bir e, terasımız var ve üstüne üstlük bir jacuzzi'miz var. Gerçekten burası benim tam böyle hayalini kur- kurduğum minimalist bir yaşamın şeyleri.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bu hızlı yat mı? Yat, yat.
Yeah.
Tekneden ne farkı var? Aynı.
Bu da yat, o da yat. E, bu ama villa yat. Öyle düşün. Diğeri böyle şey.
Onlar da böyle değil mi?
You can see, by the way, here, this is the Heart Island. Yeah, and this will be the best uh, party hub uh, this coming few years when the project will be completed.
Yalnız ne kadar garip ya.
Burası arkadaşlar Heart of Europe diye geçiyor.
Etrafa bak.
Avrupa'nın kalbi diye geçiyor. Aslında yani Arap Yarımadası'nda olduğumuzu sanki bilmiyorlarmış gibi böyle bir isim koymuşlar. Bu, bu tarafa diyor ki bu adalara çok birkaç yıl içerisinde çok büyük yapılar yapılacak. Burası inanılmaz değerlenecek diyor. Çünkü o da bize satmaya çalışıyor, kitlemeye çalışıyor biliyorsun Mertefe.
Parti adası diyor.
Parti adası diyor, bizi şey yapmaya çalışıyor, gaza getirmeye çalışıyor ama yemezler. Ee, birkaç yıl sonra bitecek diyor.
Kadın videonun sonunda görüşürüz.
Kesin o da en az on yıl sürer.
Kendinize iyi bakın diyormuş.
Hep böyle oluyor çünkü.
Doğru.
Arkadaşlar burası Dubai manzaralı diyor.
İzledin mi lan?
Yeah, this is a Dubai skyline.
<laughs> Yok öyle mi diyor?
Yeah. Yani arkadaşlar şu gördüğünüz en uzun bina işte biz bugün hatta
Türk mü lan kadın?
Ama çok güzel racon olmaz mı?
Ayhan abiyle oradan geliyoruz. Tam en, onun en tepesine
Güzel olur. R R yayında evli olduğunu ve odaya kilitlediğim bir çocuğun olduğunu söyledi abi, haberin olsun. Niye söylüyorsun oğlum?
Kim diyor lan?
Ya Tukan abi nickiyle bir toksik vardı. Onu bir ara banlanacak bir hareket yapsın da bekliyorum.
Yalan söylüyor abi ya ama. Oğlum boş boş şeyler söylemeyin amına koyayım.
çıkmıştık. Burj Khalifa ve işte etrafındaki de bütün oradaki e, büyük yapılar. Bu evi alınca böyle bir de manzaranız oluyor diyor sevgili Katrin.
Maslak.
Maslak, dördüncü Levent, Ataşehir.
Ataşehir. Ataşehir.
Evet, bunlar hepsi benziyor. Çok çok da haklısın.
Benziyor baksana. Yani büyük bir Ataşehir şurası.
Büyük bir Ataşehir, kumlu Ataşehir.
Ama bu arada Burj Khalifa gerçekten çok yüksekmiş. Buradan net ayrışıyor yani.
Tabii canım. Tabii ki. Tabii ki. Dünyanın en yüksek binası.
Yok yok, yanında eminiz.
Evet.
Let me invite you to the most exciting place of the boat is the underwater bedrooms.
Really?
Yes, and uh,
Ah.
Oo, su altı yatak odası isterim.
Ha, suyun altı.
Ya sen izledin mi lan bu videoyu?
Hayır ya, izlemedim abi. Vallahi <laughs> izlemedim lan.
uh, you can see like fish watching you.
Let's go.
Ne diyorsun ya?
Aa, ben rahatsız olurum. Balıklar beni izlerse ben orada hiçbir şey yapamam ki.
Yo yo, her şey yapılır orada.
Ee, okey.
Mangal yapılır, barbekü yapılır.
Şu anda suyun altına doğru giriyoruz ve su tam su hizasındayız arkadaşlar.
Abo.
Vay be.
İyi sıcakmış la bura.
Ne diyorsun?
Oo.
Abi sıcak diyorsun ya.
Güzelmiş la.
<laughs> Abi.
Abi burayı gördün, buraya girdin.
Ah.
Ha burası sıcakmış dedim. Bu mu yani?
Ama bu akvaryum değil mi akvaryum?
Ne yapalım?
Hayır abi.
<laughs> Ya bak varım değil mi?
Akvaryum.
<laughs>
<laughs>
Gerçek mi?
Natural water.
Yeah, natural sea. Yeah.
Gerçek mi?
And different uh, fishes, they're coming all the time.
İnanılmaz.
You can see different fish.
Gerçek mi?
Ana gidiyor.
Let's go back to the bigger room.
Arkadaşlar burası hem giyinme odası hem de işte ikinci yatak odası.
Balıklar ayıp olmasın diye arkadaşlar. Perde koymuşlar.
Dokunmatikmiş. Ya dokunmatikmiş, ben yapmadım.
Yeah,
Ne oluyor lan?
Ben ne bileyim oğlum, elimi elim kapandı.
it's automatic.
Yeah, yeah. Ee, burası aynı zamanda yatak oluyor, yatak odası oluyor ve diyor ki balıklar sizi bir yandan izliyor. Eğer balıklardan rahatsız olursanız diye de buraya perde yapmışlar. Gerçekten inanılmaz.
Bu arada niye ben yan evde oturuyor olsam gözlüğü takar giderim milletin yatak odasına amına koyayım. Önden geçerim böyle gluk gluk.
Harbi la.
Tabi lan gidersin orada böyle yaparsın. Trollersin ya.
Birazdan Ayhan abi sen buradan atla, ben buradan seni izleyeyim.
Tamam. Siz de burada şey yapın, uyuyun.
Olur mu?
From other side, you want to dive?
Yeah, ha, yeah. We want to die.
Yeah. <laughs> Dive, dive.
Uh, space.
Gerçek mi lan?
<laughs> No need to die.
Hayır lan millet özel hayatını izlemek için değil yani. Hani makara yapmak için ama ne görürsek bilmiyorum.
Yeah, dive, yeah. I, I don't want to die, of course.
Artık ne çıkarsa.
<laughs>
Adam başı dönüyor lan.
Yeah, welcome please. This is our uh, master bedroom. We have also small kitchen here.
Small kitchen.
Yeah, and also uh, yeah, and also the bathroom is on the other side.
It's small.
Ha banyo.
<laughs>
He aynısı.
Ha.
Aferin lan, alttan soba yanıyor herhalde. Alttan ısıtmalı mı?
Ha.
Ayak.
Ayhan abi sen ne ara çoraplarını çıkarttın ya?
Şurada bir dakika, bura, bura südüklüyorum, şurası sıçıyor mu?
But the best part,
<laughs> Anlamadım. Hangisine sıçıyorsun, hangisine südüklüyorsun kardeşim?
Südüklemek ne lan?
<laughs> İdrar, idrar tahlili.
Sürüklemiyorsun abi. Birisi, birisinde, birisinde poponu yıkıyorsun.
Ne?
Şun, şunda poponu yıkıyorsun abi. We don't use our country, so we, we didn't know that.
yeah, it's more European style because the developer is European, so they are having this
Ha.
Ne
option.
Gel gel.
diyorsunuz ya?
Yeah.
Başımıza taş yağacak.
Ne diyorsunuz ya?
Gel gel. Gel buraya gel. Ayhan abi gel.
Please have a look at this
Abo.
Diyorsunuz ya?
beauty.
Oğlum bu arada çok güzel lan.
Oo.
Gerçekten çok güzel. Düşünsenize arkadaşlar, yatak odanızda bir böyle tablo yok, bir şey yok. Direkt suyun içini görüyorsunuz. İnanılmaz ferahlatıcı bir şey olmalı. Yani böyle bir güne uyansam çok mutlu yaşarım herhalde.
Burası senin düştüğün yere benziyor.
Yeah, this is where he fall down.
Düştüğü yer mi?
Evet.
Düştüğü yer.
He was jumping here, yes.
Ha, yes. Burası benim az evvel mal gibi atladığın yer diyor Katrin.
Aa. Mal demez de ağzına yakışır.
Yo öyle dedi. Birebir öyle dedi. Bir, yo, birebir öyle dedi.
Ağzına yakışır.
Ee,
Yani balıklar için de ilginç bir deneyim. Suyun altında insanlar görüyorlar.
evet.
Fish say what happened?
Huh?
What the
They're saying we, we are having our private aquarium with human.
<laughs>
Nasıl getirdiniz? Kaç para verdiniz?
Abi denizdeyiz.
Ayhan abi hala denizin içinde olduğumuza inanmıyor.
Ay balık buraya nasıl gelsin oğlum bu?
Abi denizdeyiz, denizdeyiz.
Çağırsan gelmez. Balıkları nasıl çağırıyorsun? Balık coming. Neden? Vay vay.
Vay vay.
Neden? Neden?
Ayhan abinin şöyle bir lafı var sürekli. Niye, niye? Bunu da İngilizceye çevirmiş.
Oğlum para ver sen de.
Vay vay diyor.
Balık fiş fiş.
So we plant these corals and we do the coral garden in front of the villas and also on the
Hı hı.
Hmm.
bottom of the sea because they are all
E çünkü harbi mercanlar, bu canlı kayalar biraz yapay duruyordu gözüme.
Always get attracted to the corals.
Böyle bir garip geldi zaten.
Ha bu getiriyor taş. Ben onu diyorum, gelmez buraya.
Devamı yok, fark ettin mi?
Para versen gelmez.
Direkt camın önünde var yani.
Bu mercanlar, mercanları buraya koydukları için, öyle tasarladıkları için sürekli geliyorlarmış.
Balık gelmez. Buna geliyor. Siz var ya siz, çok uyanıksınız. Ya
Is the same time uh, like bed, right?
Uh, this is uh, this can be converted to the uh, sleeping space, but our customers normally they are choosing uh, the furniture.
göt yıkama aleti buradan.
Diyor ki,
Göt
Çok kötü bu arada şu görüntü ya. Yani evet, çok
Evet, şark odası gibi.
yıkama
çirkin duruyor.
yok göt yıkama değil o.
ananı sikeyim.
Abi gözünü seveyim ya.
Bu ne arıyor burada?
Ee, Kat Katrin diyor ki burası istediğiniz gibi işte kişiselleştirilebilir. Buraya isteyen böyle direkt yatak alıyor, diğer odaya ofisini yapıyor falan filan.
<laughs> Hepsi oynaşıyor.
Ayhan abi ne yapıyor?
Göt yıkama aleti tuvalet. Yok.
<laughs> Tuvalet God.
Ben ne bileyim ona benziyor buna. O sandım yemin ediyorum. Oradan buraya su boru bağlamışlar. Şimdi bizim insanlarımız yürümeyi sevmediği için burada işini hallediyor, burada sokuyor, hallediyormuş.
Evet.
<laughs>
Evet, öyle bir şey de olabilir. Sen mesela öyle customize edersin kendininkini. <laughs> Çünkü e,
Ben sporcu için yanına kadar ben yürümeyi seviyorum.
e, aynen yani zaten burada herkes kendisine göre yapabiliyormuş.
Bak ben zayıfım. Erilirse
Ayhan abi de senin için o göte sokulan şey kesin yaptırırlar yani parasını verince.
ta oradan şey buraya getirmişler, görüyor musun Allah'ım?
Şimdi Katrin gitti. Biz şurada delikanlı gibi bu kaç para eder, bunu ne kadar fazla çıkabiliriz?
<laughs> Arkada oynaşıyor.
Onu bir konuşalım edelim. Ayhan abi ne yapıyorsun?
Perde kırılmış.
Dur dur. Ne kadar eder abi bu ev sence?
Bu bana bir soğuk, yani bir şey, bir sıcaklık vermedi.
Ev gibi hissettirmedi mi?
E, hiçbir şey hissettirmedi. Neden?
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 Alkol yok, su
Vay
Niye niye?
<laughs>
yok,
vay vay.
Alkol yok.
Tamam alırız alırız.
çay yok, bir müzik, müzik, yabancı müzik yok, karı kız yok.
Abi bunlar hep
Tamam
Olmaz ya.
olabilecek şeyler ya.
bunların karı kız hariç hepsi alınabilecek şeyler.
Bir sıcaklık ya. Didim'de bindiğim o tekne turlarındaki şeyi alamadım bu havayı.
O havayı.
O havayı vermedi.
Altın kum diyorsun.
Ben abi ben
Burada tam bir şey böyle. İş adam buraya gelecek iki bir tane kız arkadaşıyla. Adam millet böyle hizmetçiler bir önlerinde duracak. Çok böyle eğlenceli şey gelmedi ama lüks, aşırı lüks.
abi ben çok sevdim. Çok param olsa alırım.
Yaptırırız. Alamayız da yaptırırız.
Nasıl yaptıracağım la bunu?
Getiremeyiz de abi kat.
Yok ben Dubai'de olur yani bu. Ben istediğim zaman gelirim. Burada yaşarım.
Ha.
Bu cam alamayız.
Bravo.
Cama kalmana
Ya ben bu arada Persumdex.
Sonunda söylüyorlar mı lan parasını falan?
Yani Persumdex
Ya da söylediler mi?
yani karanlık odası var.
Ya takı biz vizyon olarak niye böyleyiz ya?
Karanlık odası var. Mesela şu, bunun kırılma ihtimali sizi germiyor mu?
<laughs> Bak bak.
Beni geriyor.
Abi,
Bak biz, işte bizim Türklerin hep kafalar aynı yani. O camı bir kontrol edersin, o perdeye bir dokunursun.
sen söyleyene kadar hiç böyle bir şey düşünmemiştim.
O basınçtan.
Yani olası bir basınçta kırılsa siktir oldun gittin. Sen buradan kaçacaksın da yukarı çıkacaksın da
Kırılmaz o ya.
Ben
zaten.
Onu özel ayarlamışlardır
Baba burası kırılırsa
Tabii canım, o, o
ya.
zaten direkt şöyle yap.
cam kırılmaz.
Çık. He.
Sen öyle yap.
Ha, o basınçla çıkarsın Alper.
Kırılırsa eğer alacaksın ya. Bunu da alacaksın.
Ne alacağım? Oğlum burası kırıldı, sular akıyor. Sen bir de gidip böyle mal gibi merdivenden çıkmaya mı çalışıyorsun?
<laughs> Merdivenden çıkıyorsun.
<laughs>
zaten ha, şurada yarım metre ışık geliyor.
Hayır, ben geceliğini sormadım. Ben genel fiyatını.
Ha, bende de muhtemelen şöyle bir şey olurdu.
Nasıl bir şey olurdu?
Ben buradan çıktım. Burası sular geliyor.
Geldi.
Ben çıktım çıkamıyorum. Niye? Yukarıda şey var, o fileler.
Tahta var.
Filelere takılıyorum falan.
Bravo.
Bu sefer de tam tersinden sıçıyorum.
O onu yaptırdığın gülen alet okuyorsun falan. Nereden çıktı bu fileler?
Heh, aynen öyle.
Oo.
Evet, Allah'ın izniyle.
Katrin,
Peygamberin kavli oğlumuz Mert'e.
<laughs> Salak. <laughs> Katrin, let's make a deal.
Ayhan abi hala onunla oynuyor ya.
How much is that uh, the house?
The price is uh, twenty million three hundred twenty-five.
Ha?
Ne diyorsun ya?
twenty, what, what, what did you say? <laughs> uh, please slowly. Uh, this is so long and uh, I didn't understand. Yeah.
The price is twenty million three
twenty million
Dirhem mi de?
three hundred twenty-five dirham only.
Evet.
only.
Only.
Really?
Only.
Yani iki yüz otuz kaç milyon diyor Onur? Okay. Uh, twenty million.
yirmi milyar diyor lan, yirmi milyar.
Yes, three hundred twenty-five.
Uh,
üç yüz
okay, let let's let's make a, uh,
Tamam.
üç yüz doksan bin.
fifteen. Let's make fifteen.
fifteen what?
fifteen million lira, Turkish lira.
Million dollar. Why not dollar? Why not dollar?
To
What about my commission?
No, no, Turkish lira is so is so uh, huge uh, economy.
My commission five million.
You know our economy?
Aa lütfen.
Uh, I, I never heard about uh, Turkish lira.
Please, please. Çok normal, çok normal de.
<laughs>
yirmi milyon euro mu? Euro mu? Dolar mı?
Eh, no, no, twenty million dirham.
üç yüz trilyon.
Yeah, it's approximately five million euro.
beş milyon euro arkadaşlar.
Tamam.
Ee,
<laughs>
ne tamam. Tamam. Arabayı satarım, evi satarım.
Şimdi bir dakika. beş milyon euro. Do- dolar bizim orada euro on yedi milyon. bir milyon bir milyon euro.
Euro. Ha.
bir milyon on yedi milyon.
bir milyon euro, on yedi milyon T L.
on yedi milyon. beş milyon on yedi, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, seksen trilyon.
on yedi çarpı beş abi. seksen beş milyon T L abi şu an.
Onu Ankara'nın yarısını alırım ben o parayı.
How about Ankara?
Yes.
<laughs>
Uh, do you have any discount for uh, our follower? Alper yirmi koduyla.
Yeah.
Evet.
If, if you don't want a Bentley design or you want an empty villa, of course uh, the price would be cheaper.
How much around?
Ya ne kadar cheaper olacak.
Uh, let's uh, our customer will come to us
Aha, aha.
Boş yapma dedi. Gelsinler öyle konuşuruz dedi.
and uh, then uh, <laughs> we will give the offer.
<laughs> Okay, okay.
<laughs>
Okay. Arkadaşlar benden geldiğinizi söylerseniz eğer size indirim yapacaklarmış. Bunun da sözünü aldık. Yani burada biz değerli takipçilerimiz için de ne yapıyoruz?
Çalışıyoruz.
Çalışıyoruz.
Ne?
Thank you so much for everything. Ayhan abi ne diyorsun?
Makara yapıyorlar oğlum.
Yani gerek Katrin gerek e, ev hakkında.
Çok çok güzel, çok güzel.
Hangisi?
Çok sıcak, çok güzel.
Çok. Çok ne hangisi güzel?
Thank you so much.
E, e, ev mi?
E güzel canım.
Ev güzel ama yaşamam diyorsun.
Ben canım sıkılır. Ben duramam ki.
He, he, he says I'm gonna get boring this house.
It's it become boring. I agree. Let's go to Bentley Palace. It's better.
Okay.
Bentley Palace nere lan?
Yes.
Ben şimdi buradan biz Bentley Palace diye bir yere gideceğiz abi. Orası da inanılmaz çılgın bir ev. Burası şu ana kadar benim hayatımda gördüğüm en çılgın evdi.
Kesinlikle.
Ama e, Katrin diyor ki daha da çılgını var ve şimdi bizi oraya götürecek ama o bu videoda değil. O Mert Efe'nin kanalında olacak. E, ve Mert Efe'nin YouTube kanalı da aşağıda arkadaşlar. Benekli'nin de zaten YouTube kanalı aşağıda. E, Katrin, do you have Instagram?
Hayır yani.
For sure I do. Lace Dubai.
Lace?
Lace Dubai. L A S E.
Şimdi unutmayalım, ben bir not alayım çünkü.
Yo yo ben alıyorum, ben alıyorum.
Yo yo ben
L A.
<laughs> Ya oğlum <laughs> nasıl bir modelsiniz ya. <laughs> Unutmayalım unutmayalım dur alalım.
Ben bir saniye ben alırım, sen bırak onu. Katrin'in de arkadaşlar Instagram'ını aldım. Aşağıya bırakmak için aldım. Ee, yanlış ya şey.
Yalan.
Yo yo yo. Thank you so much. Şimdi biz buradan şeye gidiyoruz arkadaşlar. Neydi o? Bentley Palace'a. Ee, o, o videoyu da Mert Efe'nin kanalından izleyebileceksiniz. Katrin'in Instagram hesabı aşağıda. Benekli abinin Instagram hesabı YouTube aşağıda. Bir de
Vay, mimikleri görüyor musun? Bak bak bak. Bak şimdi bak.
Benekli abinin Instagram hesabı YouTube aşağıda. Bir de Faruk'un Instagram hesabı aşağıda.
Faruk adamdır.
Faruk, I love you bro. Thank you so much. Seni çok öpüyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. O muhteşem bir şey ya.
Yani boş iş bence. Parasına göre ne yani suyun altı.
Bu arada vallahi değmez. Harbi değmez. Bence boş.
Şeyin attığı video gider yurt dışında Amerika'da falan ev alırsın.
Bu çok lüks bir şey abi.